Günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Oy canım canım, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Değerli bürokratlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar.
Tutun bakalım şöyle ucundan. Tamam mı? Tamam. Bizim İzmirlilere bir sözümüz var. İzmir'i her açıdan içinde güvenle yaşanan bir şehir haline getirmek. Bu doğrultuda altyapıdan üst yapıya ve şehrimizdeki kamu düzeninin sağlanmasına kadar her alanda var gücümüzle çalışıyoruz. Sizler olmasanız hiç kuşkusuz bu hedefimize ulaşmamız asla mümkün değil. Biliyorum ki zabıta teşkilatımız İzmir'in sokaklarının, caddelerinin ve meydanlarının gözüdür, kulağıdır. Şehrimizin huzurunu bozabilecek her şeyi sizler sayesinde görüyor, işitiyoruz. Zabıtamızın başarısının arkasında bu teşkilatı oluşturan her birinizin muazzam özveri ve gayretinin yattığını çok iyi biliyorum. Ben de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum ilk günden bu yana zabıta teşkilatımızı güçlendirmeye ve gerekli adımları atmaya devam ediyorum. Zabıta merkezlerimizin sayısını arttırmak ve daha modern tesisler inşa etmek için birçok adım attık. Bornova Ergene Mahallesi'nde 15. Zabıta Merkezi olarak faaliyet gösterecek yerleşkemizin inşaatı çok yakında başlayacak. Bunun yanında Zabıta Daire Başkanlığımıza yakışır kapsamlı bir tesis kurma çalışmalarımız devam ediyor.
Konak Güney Mahallesi'nde yapılacak bu kompleksin proje çalışmaları 2024'te tamamlanacak. Burada komuta kontrol ve izleme merkezleri, denge ve mukavemeti arttırmak için çok amaçlı spor salonları gibi pek çok fonksiyon yer alacak. Bildiğiniz gibi zabıta teşkilatımızı güçlendirmek ve personel sayımızı artırmak adına gerekli prosedürleri de başlatmıştık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan 100 zabıta alımı ataması izni istemiştik. Geçtiğimiz günlerde talebimize 40 zabıta atayabileceğimiz yanıtını aldık. Değerli kardeşlerimin omuzlarındaki yükün bu kararla bir nebze de hafifleyebileceğine inanıyorum. Zabıta sayımızın artması için gerekli çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Büyükşehir zabıtamızın ilçe zabıtalarıyla birlikte hareket etmesine de büyük önem veriyorum. Zabıta hizmetlerinin bütünlük ve ahenk içinde gerçekleşmesini sağlayan bu dayanışmayı da hiç kuşkusuz daha da geliştireceğiz. Gerçekten büyük bir aileyiz. Biliyorum ki çalışma koşullarınız iyileştikçe İzmir'de güven içinde yaşamaya devam edecek. Bu zorlu yolda ortaya koyduğunuz büyük emekler için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Her geçen gün hizmet kalitemizi artırarak yerel yönetimlerimizin dışarıya yansıyan bir yüzü, halkla belediyelerimiz arasında bir köprü olarak kanunların ve yönetmeliklerin bize vermiş olduğu yetki çerçevesinde çevresel değerlere, eğitime, bilinçli bir toplum oluşturmaya ve kent yaşamına empati kurarak bakıyor, düzeni sağlamaya çalışıyoruz.
Daim hatırası bizlerde canlı kalsın arz ediyoruz.
Yapıyorum.